Eyleme. Mesela taassup, buradaki insanların bir yere gitmesini istememek, insanları hükmetmek isteyen tiplerdir. İnsanların hürriyet-i şeriyesini kaldıran tiplerdir. Allah'ın verdiği hakkı kaldırmak isteyenlerin hakları yok olur. Men dakika dukka. Allah'ın verdiği hürriyeti, ağzımıza bir laf, bir sözü alıştırdık böyle. Yalaka gibi yapmışız. Tevhidi kıble et. Niçin dediğimizde bilmiyoruz. Yani arkadaşlar tevhidi kıble et. Bunu böyle yapıyoruz yani. Lazım vaaz ederken hoca öşür verin dedi. Öşür. Balın öşürü var. Kürsüden diyor yani. Yani görüyor musun? Hedef. Öşür verin. Tehdit ediyor. Tehdit unsuru burada ama. Öşür de yönünü, adresini belirliyor. Taassup. Ayrılmayın benden. Yok. İnsanlar nereden eksiği varsa, nereden istifade edecekse oralara mecra vereceksin, yardım edeceksin bir de. Çocuğun kolundan tutup okula götürdüğün gibi, sanat belirlediğin gibi, otokaportaya götürdüğün gibi insanların hürriyetine, ruhsal yapılarına dini alet edip bloke etmeyeceksin. Bedelin çok ağır olacaktır. Bu tiplerin psikolojileri bozuk olduğunu %100 gördüm. Çünkü taassup nereden çıkıyor? Hatırladınız mı?
Adem muhakeme.
Ademi muhakeme, cehalet. Ademi muhakeme ve cehalet. Yani cehalet, belagat ehli olmamak, insanları tanıyamamak, tanımlayamamak, yani herkesi bir zannetmek, bu bir, o bir, herkes eşit zannetmek. Bazı insanlar balina gibidir, bazıları hamsi gibidir. Şimdi sen balinaya, Karadeniz'e mesken yapmaya kalkarsan intihar eder, atar kendisi. Mesela bizim Karadeniz'de bir pullu alabalık var böyle. Soğuk suyu sever. Onu havuza koydular, sıcak su. Suda ölmez o. Nerede ölür biliyor musun? Çok ilginçtir. Kendisini dışarıya atar. İşkence çekmez. Alabalık sıcak suyu görünce zorlarsanız veya tuttuğunuz ırmağa koyduğunuz sıcak su, kendisi orada durup ölmez. Diğer balıklar gibi. Kendisini dışarıya atar. Çınar ağacını saksıda büyütemezsiniz. Büyütmeye kalkarsan saksını parçalar.
Çiçek değil o. O zaman çınar gibi insan var, fıtratı böyle. Küçük böyle cemaata, yani hat çizilen cemaata, ufuk açılmayan cemaata, gruba, yani huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın dört yönüyle mevzuları ele almayan cemaat küçük cemaattır. Sayıdan kastetmiyor. Balina gibi insanları, çınar gibi insanları buraya dikerseniz, huve zahir, zahir zemine dikerseniz bedeli çok ağır olacaktır. Nedir o? Saksıyı patlatacaktır, cemaati patlatacaktır. Cemaati ikiye bölecektir. Bölecektir o. Mecra verirsen hem cemaat rahat eder hem de ona hedef tayin etmiş olursun. Rahat bulursun. Rahat bulursun. Rahat edersin. Ben bunları söylerken bir kitapta bunlar olmaz. Bir ileride de nakletmez. Ben bu parkura hizmete yandan girmemişim. Gençken girmişim. Buluğ çağına doğruydum. Dolayısıyla bu hizmetin hemen hemen her safhasını da gördüm. İşkencesini de gördüm, saadetini de gördüm. Dolayısıyla bunlar ne diyorsam ruhumdan kopanlardır. Çok acayip bedel ödediğim için taassuba çok sert vuruyor. Çok şeyden beni mahrum ettiği için çok üzülüyorum. Ha? Sonra daha yaşımızdan sonra zorlandık. Bir ayda, 2 ayda alınacağı bir ilmi 3-5 senede aldı. Ha? Acayip bir şey. Başka? Canını sıkan şeyleri keşfet. Onların zayıf damarından gir ve dağıt. Çünkü her şeyin bir zayıf damarı vardır. Her şeyin bir şeyi vardır. O zaman canını sıkan şeyleri keşfetmen lazım. Mesela beraber kalıyorsunuz bir arkadaşla. Canını sıkıyor. Onunla savaşa gireceğine birinci yol yapabilirsen onun zaafları vardır. O yoldan ona git, keşfet, istersen bloke et. İkincisi kesinlikle yapacağın, ikincisi orayı terk et. Kavgaya ve mücadeleye girme. Cemaatin selameti için orayı terk et. Birinci yol bu, ikinci yol da bu. Üçüncü yolu sakın yapma. Haklı dahi